Merhaba sevgili yaylar, yükselen burç, ay burç ve stelyum yaylar. Tabii ki kendi burcunuz yaysa. Evet, sevinç, güzellik, mutluluk, enerji hep yaylar sizden yana olsun. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Bir kere Jüpiter insanısınız. Jüpiter demek muazzam bir güzellik demek. Peki sevgili yaylar, Jüpiter nerede? 8. evinizde. Ne yapıyor? Hala retro orada. Ama size eski fırsatları, iş fırsatları, içinizdeki enerjiyi yeniden dengeliyor. Toksinlerin atılmasına yardım ediyor. Kendinize dönüksünüz. İlişkiler konusunda çok akıllısınız. Enerjinizi doğru yürütüyorsunuz. Yani çok güzel şeylerin içindesiniz sevgili yaylar. Tabii ki bu arada geçtiğimiz hafta ne oldu? Onun tam 7. evinizde bir dolunay gerçekleşti. Şimdi biz bu dolunaya çok şey yükledik ama yılın çağın çok önemli bir dolunayıydı. Yani yılın en büyük dolunaylarından biriydi. Bir çağ bitti, bir çağ başladı. Fakat bu çağ nereye kadar ne getirecek, neyi götürecek sizden? Tabii ki bunları biraz daha kurcalayalım bakalım. Çünkü gelecek ayın 20'sinde Aralık'ın sevgili yaylar yeni ay sizde doğacak. O da çok önemli. Lütfen yeni aydan kaçmayalım. Yeni ay sizin için çok önemli. Ama o zamana kadar yani yeni ay ritüellerini muhakkak yapalım. Ve sevgili arkadaşlar, siz sevgili yaylar ne yapıyorsunuz? Plüton artık kovanızda. Bilinçaltı, bilinç değişikliği, iş ilişkileri, ortaklıklar, konuşmalar, kardeş birlikleri, kendinizi yenileme, ilişkilerinizi gözden geçirme, sıfırlama, bütün bunlar sizin için sıradan bir şeymiş gibi çok güzel bir şekilde hallolacak. Bu ara tam Perşembe günü Neptün aile, yuva 4. evimizde ne yapıyor sevgili yaylar? Retrodan kurtuluyor. Geçtiğimiz haftalarda Satürn retrosu da bitmişti orada. Ne oluyor orada? Kocaman bir kare var. Bu kocaman kareler her zaman için enerjiyi değiştirebiliyor. Lütfen dikkatli olun enerjinizi. Yani siz sevgili yaylar, aile içi sorun, enerji, her şey yeni baştan yeniden regüle oluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz sevgili yaylar? Percuma'dan sonra müthiş bir aile içi konulara el atıyorsunuz ve başarıyorsunuz. Uzun süredir canınızı sıkan zincirleme olaylar bitiyor. Ve sevgili yaylar, Evet, bu arada Mars, Perşembe, Cuma'dan sonra Mars, Merkür, Venüs ve Güneş sizin evinizde. Kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Hayır demesini, çevrenize kafa tutmasını ve enerjinizi yüksek göstermesini muhteşem biliyorsunuz sevgili yaylar. Yani ne yaparsanız yapın, gerek duygusal ilişkilerde, gerek bireysel ilişkilerinizde son derece güçlüsünüz. Yani yılın en şanslı haftalarından birini yaşıyorsunuz. O dolunay zaten size doğru yeni ilişkiler, yeni güzellikler vermişti. Bunu da güzel bir şekilde hallediyorsunuz. Ve lütfen sevgili yaylar, aile içi konuları, ikili ilişkileri, ortak ilişkileri muhteşem bir şekilde paketleyip denetleyeceğiniz zamanlardan birindesiniz. O yüzden bu haftayı çok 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 iyi değerlendirin. Evet, özellikle de çalışma hayatınızda gelecek olan fırsatlar var. Boğa'daki henüz hala Uranüs 6. evinizde size fırsat yaratmaya devam ediyor. Ama bazı insanlara çarpı koyup hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Hiç korkmayın sevgili yaylar. Çünkü hak edene hak ettiğini vermek zorundasınız. Evet, haftayı neyle kapatıyorsunuz? Kendime güveniyorum. Hak ettiğim şeyleri yaşıyorum. Hiç kimseye taviz vermek zorunda değilim ve ilişkilerimde başarılıyım. Evet, bunu ritüelleri yapın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.